E, bu olay e, Elazığ'da bir e, cemaat evinde meydana geliyor. Yani bir yurt değil aslında bu. Yurt hizmeti verilen e, cemaate bağlı öğrenci evleri bunlar. E, merhum Enes, e, Enes'in ailesi de bu cemaatin üyesi. Cemaatin adı e, Meşveret Grubu. E, Meşveret Grubu, yasal adı ise Hayrat Vakfı. E, bunlar aynı zamanda e, Nurculuğun en önemli kollarından biri. Nurculuk e, cemaatinin e, yaz, yaz, yanlış bilmiyorsam yazıcılar kolu. O grupta meş, meşveret topluluğu olarak adlandırılıyor. Yasal örgütleri de çatıları da Hayrat Vakfı. E, aile Hayrat Vakfı üyesi e, Nurculardan. Oğullarını da e, aslında imkanlar olmadığı için değil, öyle inandıkları için bu evlere vermiştir. Zaten babayla bugün e, genç gazeteci arkadaşlarımdan Fırat Yeşilçınar görüşme yaptı. Ve o görüşmede baba aslında yani imkanların olduğunu ama dini e, inancına uygun olduğu için buraya verdiğini söylüyor. Şimdi e, burada belli ki yoğunlaştırılmış bir tarikat eğitimi ne tabi tutuldu bu çocuk. Yani on yedi, on sekiz yaşında, on dokuz yaşında bir tıp fakültesi öğrencisi yaşının, e, çağının, kuşağının kaldıramayacağı bir yoğunlaştırılmış e, dini eğitime tabi tutuldu. Dini eğitim de değil, tarikat eğitimine tabi tutuldu. Şimdi e, Nurcuların bir e, özelliği de Kur'an'dan çok neredeyse e, Risale adı verilen Said Nursi'nin kitapçıklarını okumalarıdır. E, hele hele bunlardan bazıları e, Türkçeleştirilmemiş halini okurlar. Onu da daha muteber addederler. Daha hatta bundan sevap payı çıkarırlar. Yani eski ağda bu dillerin iç içe geçtiği Said Nursi'ye mahsus bu dili, bu dilden okumayı, hatta e, Arapça harflerle okumayı bile ibadet görecek türden bir eğilimleri vardır. Dolayısıyla o yaşın anlamayacağı kelimelerle yüklü risaleleri gece gündüz okutarak zaten e, yani bu e, bir tür tarikat eğitimine tabi tutuldu. Ve aynı zamanda işte bu, ce, bu cemaat evinde kalmanın da başkaca kuralları, muhtemelen televizyon izlememek de vardır bunun içerisinde. Muhtemelen genç kadın, yani kadınlarla görüşmeme şeklindeki yasakları da vardır. Dolayısıyla böyle bir tarikat, yoğunlaştırılmış tarikat disiplini içerisinde kaldığı e, bu ev, e, bu, bu, yoğunlaştırılmış bir tarikat disiplini içerisinde bu evde kalması genç arkadaşımızın omuzlarına bir yük olarak binmiş olmalı. Artık nefes alamamış olmamalı. Çünkü böylesi bir eğitimi ne onun kuşağı, ne onun gerçekliği, ne onun bünyesi kaldırabilmiş. Onda psikolojik tahribatlar yaratmış. Genç olduğunu unutmuş. Genç olduğunu, genç bir birey olduğunu unutmuş. Ve dolayısıyla böylesi bir e, maalesef böylesi bir e, dini e, ve e, tarikat eğitimi altında bütün benliği ezilmiş, bütün varlığı ezilmiş. Onu gördüm ben o videoda, onu gördüm. Yani şu dünyada e, onu e, genç kılan bütün özellikleri, var eden bütün özellikleri adeta yok edilmiş. O cemaat evi, e, o zorbalığı içerisinde, o tarikat evi zorbalığı içerisinde un ufak edilmiş. Şimdi Ama dediğim üzere şöyle bir vaka var. Burası yurt değil. Burası bir ev. Ve Kadir abi e, yani bundan üç yıl önce yapılan bir saha çalışmasında Türkiye'de e, e, şu, şu rakamlar vardı. Türkiye'de dört bin civarında özel e, yurt var. Bunların e, üç bini bir tarikat ya da dini grubun kontrolünde. Her dört özel yurttan üç. dört bin tane toplam yurt var ve bunun üçü, yani üç bini e, bir tarikat ve cemaatin kontrolünde. Bunların bin beş yüzü sadece birinin kontrolünde, Süleymancıların zaten. Öte taraftan on beş bin civarında yatılı Kur'an kursu var. Bunun da on bini bir tarikat veya cemaatin kontrolünde. Ama bunlar eninde sonunda yatılı Kur'an kursu, yani bir yurt, yatılı Kur'an kursu ya da öğrenci yurdu. Bunlar ise apartlar, öğrenci evleri. Ve bunların sayısını bilmiyoruz. Yani bunun rakamını kimse bilmiyor. Milli Eğitim de bilmiyor. Diyanet İşleri Başkanlığı da bilmiyor. Çünkü bilinmiyor. Yani bu cemaat evleri cemaat mensuplarının tuttuğu e, ve öğrenciler orada alıkoydukları yerler. Ne bir müdürü var, bir abisi var, bir ablası var. Evet, erkekler için abi, kızlar için abla. Şimdi Fethullahçılar tarikat ve cemaat dünyasının en gelişkin örgütlenme metodudur. Ondan daha gelişkin İslam dünyasına bile çıkmadı. Yani onların ortaya koyduğu bu örgütlenme modeli. Hangi tarikatı ya da cemaati esas alırsan al, varacağı en ideal yol Fethullahçıların yoludur. Çünkü vaktiyle onlardan önce Fethullahçılar bu yoldan geçtiler ve en gelişkin örgütlenmeleri onlar icat ettiler. Hangi tarikatı alırsan al Fethullahçıların bir benzerini görürsün. Abisi vardır, ablası vardır, mahalle temsilcisi vardır, şehir örgütlenmesi vardır. Belki sadece kod isimleri yoktur. Ama aynı yapılanmanın hepsi burada vardır. Burada da meşveretçiler ya da hayratçılar evler tutmuşlar. Evlere öğrencileri koymuşlar. Ne bir eğitim, bilimsel bir eğitim var. Ne izledikleri bir disiplin var. Ne işte mali hiyerarşi yapısı denetlenebiliyor. Ne eve giren çıkan belli değil. Belli. Peki diyorsun ki yani bu bilinmeyen bir yapı mı? Yani olabilir. Devletin gözünden kaçmış bir yapı mı bu? Değil mi? Böyle bir yapı var. Kendinden zuhur etmiş. Birkaç öğrenciyi toplamış. Ve... Hayır, böyle bir vakıf değil. Hayrat Vakfı iki bin on altı yılında kamu yararına dernek, kamu yararına çalışan vakıf statüsü elde etmiş. Türkiye Türkiye Cumhuriyeti tarafından kendisine bu ödül, bu sıfat verilmiş. Yani kamu yararına dernek vasfına sahip, vakıf vasfına sahip iki bin on altı yılında. İkincisi iki bin on yedi yılında önceden izin almadan bağış toplama hakkına sahip bu vakıf. Çok az vakfa verilir bu e, kabiliyetler. Peki bu vakfın parası yok mu? Ya bu vakfın sitesine girdiğimizde Pakistan'da cami yapmış bu vakıf, biliyor musun? Pakistan'da cami yapmış. İşte Nijerya'da e, külliye yapmış. E, Afrika'da e, fil dişi sahillerinde kuyu açmış beş yüz tane. Afrika'da fil dişinde kuyu açıyorsun.
Nijerya'da külliye yapıyorsun. Gel gelelim Pakistan'da e, dünyanın terörün kol, kol gezdiği, insanların güvenliklerine gitmediği yerde. Pakistan'da cami yapmışsın da Elazığ'da niye yurt yapmıyorsun? Değil mi yani? Mantık gereği insan sormak istiyor. Pakistan'da cami yapacak kadar bütçen var da niye Elazığ'da yurt atmıyorsun? Çünkü denetlenmek istemiyorsun. Çünkü denetime girmek istemiyorsun.
Yani yurtu açsa denetlenecek mi?
Şimdi o başka bir mesele.
O ayrı mesele.
Eninde sonunda, oraya geleceğim ama eninde sonunda isimle, ya denetlenmiyor tabii.
Denetlenmediğini biliyoruz.
Hmm. Eninde sonunda bir tabela sonuçta yani. Belki biri gider.
Yani.
Gitmiyor gene. Yani tarikat, tarikat değil yurt. Midye tezgahı açsa zabıta gidip denetlemeye korkuyor. Orası öyle de eninde sonunda bir yurt da açmıyor. Parası yok diye değil. Kayıda girmemek için. Kayıt altına alınmamak için. İz, iz bırakmamak için. Çünkü kendisine kamu yararına vakıf statüsü veren derneğe kendi evini bile göstermek istemiyor. Bak, izinsiz bağış toplama yetkisi veren devlete e, kontrolündeki öğrencinin evini bile göstermek istemiyor. Bütün eğitimi, o örgütsel eğitimi, o bir örgüt eğitimi, örgüt disiplini içerisinde ve örgütsel eğitim içerisinde alıkoyduğu gençlerin başına e, ne bir kamu görevlisi koyuyor, ne bir doktor, ne bir öğretmen, e, kerameti, ehliyeti kendinden menkul cemaat mensuplarına abi abla diye başına koyuyor. Orada istismar mı edilmiş? Orada yoğunlaştırılmış dini eğitime, baskı eğitime tabi tutularak hayatından vazgeçirmeye mi itilmiş? Kaçak mı çalıştırılmış? Efendime söyleyeyim, e, cinayete varacak şekilde bir tehditle mi karşı karşıya kalmış? Bunlar en radikal örnekler olabilir. Ama bunların hiçbiri kayıt altında değil. Orada kaç öğrenci kalıyor? Onların başında kim var? Bunlar hangi eğitimi kimse bilmiyor. Ve devletten ısrarla devletin denetim, devletin kaydından, kaydın dışına çıkararak bu vakıflar e, devletin bilgisi dahilinde, devletin hoşgörüsü dahilinde, bak hoşgörü sadece bilgisi değil, hoşgörüsü devletin izni dahilinde örgütsel faaliyet yürütüyorlar. Bunlara kamu yararına dernek statüsü veren, veren güç, veren iktidar, onların Elazığ gibi, Elazığ'daki örneği değil, Elazığ'da eminim yüzlerce evi var. Eminim Malatya'da var, eminim Erzurum'da var. Sadece bunların o kadar var. Bunun yanı sıra yığınla tarikat ve cemaatin kayıt dışı ve kaçak evleri var. Ve bu evlerde yüzlerce genç bu türden uygulamalara ve eğitime tabi tutuluyorlar. Üç yıl önceki saha eğitiminde de zaten şöyle deniyordu. Tarikat ve cemaatlerin e, kontrol ettiği ev ve medreselerde yaklaşık bin civarın, bir milyon civarında öğrencinin her yıl ellerinden geçtiği ifade ediliyordu. Yani bu vakfı devlet bir AK Parti iktidarı biliyor. AK Parti iktidarı o ki sen kardeş, o ki sen bunlara kamu yararına dernek statüsü verecek kadar güvendin. O ki sen bunlara izinsiz bağış verme yetkisi verdin. Elazığ'ın orta yerinde kurduğu kaçak apartmandaki çocuğun akıbetini de bileceksin kardeşim. Senin tarikatın, senin cemaatin, devletin kapısını açtın, takip et çocuğu. Çünkü iki bin on iki bin on dörtte, iki bin on yedinin başında, iki bin on sekizde hayratçılar hiçbir tarikatın yapmayacağı bir davranış göstererek hem iki bin on dörtteki Cumhurbaşkanlığı seçiminde, hem iki bin on sekizdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde, hem iki bin on yedideki referandumda, hem de bak otuz bir Mart'taki yerel seçimlerde açık destek verdi. Ne için? İşte bunlar için. İşte bu dokunulmazlık için. İşte iktidara e, etki etmek için. Ve sonra karşılığında ne aldı? Sadece bunu almadı Kadir abi. E, iki, yani sadece kamu yararına dernek statüsü, kamu vakıf statüsü ve sadece izinsiz bağış toplama yetkisi elde etmedi. iki bin on ikiden bu yana devletin ya örgün eğitimi içerisinde Osmanlıca eğitim verme yetkisine sahip.